Yaşlı adam nehirde bir parça altın buldu. Buck, efendisinin taşlara olan sevgisini yanlış anladı. Nehirde arka ayaklarını kaldırıp bir taş buldu. Ama dede gülümseyerek, "Benim kastettiğim böyle bir altın taştı," dedi. Bunun üzerine Buck taşı attı ve yumruk büyüklüğünde bir altın parçası getirdi. Ancak dedenin dikkati yalnızca elindeki altına yönelmişti. Buck, efendisinin sadece küçük taşları sevdiğini sandı. Ama yılmadan aramaya devam etti ve sonunda diş büyüklüğünde bir altın parçası buldu. Övgü alınca Buck sevinçle kuyruğunu salladı. O anda beyaz bir silüet hızla geçip gitti. Efendisinden izin aldıktan sonra BG onu merakla takip etti. Sonunda bir ormana ulaştı. O sırada arkasından beyaz bir kurt çıktı. Beyaz kurdun yavaşça yaklaştığını gören Buck gerginleşti ve yutkundu. Ön patisini uzatarak dostça bir selam verdi. Ancak bu hareket beyaz kurdu şaşırttı ve o da oradan uzaklaştı. Onu uzaklaşırken gören Buck başını eğdi ve derin bir hüzün hissetti. Fakat biraz sonra beyaz kurdun ayak izlerinin kendi izleriyle aynı olduğunu fark edince aslında aynı türden olduklarını anladı. Ertesi gün Buck gizlice beyaz kurdu takip etti. Fakat kurdun bakışları hoşnutsuzluk doluydu. O sırada kurt sürüsü yaban domuzu avlıyordu. Ancak gri bir kurt kayarak hızla akan nehre düştü. Güçlü akıntı onu uçurum kenarındaki devrilmiş bir ağaca sürükledi. Durum çok tehlikeliydi. Sürü kıyıdan sadece izleyebiliyordu. Tam o anda Buck hiç tereddüt etmeden öne atıldı. Zekice bir fikri vardı. Güçlü vücudunu kullanarak koca ağacı kaldırdı. Gri kurt tam zamanında kurtarıldı. Bu sefer BG sadece beyaz kurdun saygısını değil, tüm sürünün kabulünü kazandı. O günden sonra BG gerçekten onların bir parçası oldu. Birlikte ava çıktılar ama Buck asla dedeyi unutmadı. Her avdan döndüğünde avladığı hayvanlardan bir kısmını mutlaka dedeye götürdü. Fakat dede artık bir şeylerin değiştiğini fark etmeye başladı. Buck'ın kurt sürüsüyle çok mutlu olduğunu gören dede, işte Buck'ın gerçek yuvasının burası olduğunu anladı. Sonunda gitmeye ve evine dönmeye karar verdi. Gitmeden önce nehirde bulduğu altını nehre geri attı. Sadece günlük ihtiyaçları için birazını bıraktı. Buck'a resmen veda etti ve kalmasını tekrar söyledi. Ancak gitmeden bir gece önce altının peşinde olan bir adam geldi. Yaşlı adamın tüm altınını çaldı. Çıkan kavgada dede vuruldu. Adam silahı dedeye doğrulttuğu sırada Buck aniden atılarak onu alevlerin içine itti. Birkaç saniye sonra tahta ev çöktü ve adam alevler içinde kaldı. Fakat o sırada dedenin yarası çok ağırdı. Buck, dedenin sırtına yaslanmasına izin verdi ve sessizce ona eşlik etti. Çok geçmeden Buck, kurt sürüsünün yeni lideri oldu. Ancak her avda o küçük tahta evin yanından geçerken adımlarını yavaşlatmadan edemedi.